Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Fume, Şehzade Montaj, Arif Sevimli, Transfer Arenası, Transfer Fısıltıları, Enes Ak, Altın Skor, Şehzade Montaj kanallarını arkadaşlar yorumlarda sizden isteyeceğim. Sizce bu bir 8 kanal arasında hangi kanal daha iyi arkadaşlar? Yorumları bekliyorum. Arkadaşlar şimdi videoya geçeceğiz. Yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi videoya başlayacağım arkadaşlar birazdan. Biraz bekleyeceğiz. Fuhime, Şehzade Montaj, Ari Sevimli, Transfer Arenası, Transfer Fısıltıları, Enes Ak, Altın Skor, Şehzade Montaj. Bunlar var arkadaşlar. Hazırsınız arkadaşlar. Şimdi videoya geçeceğim. 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar Ari Sevimli 280 bin aboneye sahip. En son attığı video ise 8. hafta sonuçları Süper Lig 8. hafta sonuçları Arif Sevimli arkadaşlar. 47 bin 3 saatte 47 bin izlenmiş. Transfer Arenası arkadaşlar 70,5 milyon abonesi var arkadaşlar. En son çektiği video ise bu yaz yapılan en pahalı 20 transfer arkadaşlar. Arkadaşlar Fume 110 bin aboneye sahip ve en son attığı video yeni transfer ve futbol haberleri 3 büyükler ve Avrupa 41 arkadaşlar. TR Futbol 121 abone, 121 bin abone arkadaşlar ve en son attığı video ise kazanmak için acımasız ölümcül olan 11 FT Sergio Agüero, İbrahimovic, Felipe ve devamı arkadaşlar. Enes Ak arkadaşlar, eskiden kanalının adı Senior'du. Şimdi Enes Ak, Enes Ak'ın arkadaşlar abone sayısı 124 bin abone ve en son attığı video ise arkadaşlar Instagram'ın en fazla takipçisi olan 11 arkadaşlar. Arkadaşlar Altın Skor 6047 40 6000,5 abone sahip arkadaşlar ve en son attığı video ise spor haberleri Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor ve devamı arkadaşlar. Arkadaşlar Şehzade Montaj 237 bin aboneye sahip ve en son attığı video ise arkadaşlar dünyanın en çok asist yapan 11 arkadaşlar. 9 saat önce 25 bin görüntülenme almış arkadaşlar Şehzade Montaj.
Arkadaşlar, transfer fısıltıları 561 bin aboneye sahip ve arkadaşlar, transfer fısıltılarının en son attığı video ise arkadaşlar, kiralık gittikten sonra parlayan en iyi 11 arkadaşlar. Bir gün önce atmış ve 70 bin abone, 70 bin izlenme kazanmış arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Yorumlara da arkadaşlar fikrinizi bekliyorum. Sizce hangisi arkadaşlar? Hangisi hangisi arkadaşlar? Sizce hangisi? Yorumlara belirtenler arkadaşlar, sizce hangisini kalp atacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.